Sık. Vur. Ay ben seni ulan. Gebertsene oğlum herifi. Sık. Gebert ulan, sık şunu kafasına sık. Gel geri, gel geri. Gel geri. Bitmediniz lan. Bitmediniz lan. Sık lan. Sık lan. Sık. Sık gebert lan, gebert. Gebert lan. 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 Sık. Gebert lan, gebert. Gebert lan. Gebert lan, sık şunu kafasına sık.
Bitirmediniz mi daha? Bitti mi seninki? Niye yemiyorsun?
Ben mi? Öğretmenim, annem bana evde poğaça yaptı. Ben de onu çok yedim, aç değilim.
O hiç beslenme getirmiyor ki öğretmenim.
Geçen gün pikniğe gitmiştik, oraya da bir şey getirmemişti.
Unutuyor ki öğretmenim. Öğretmenim, tuvalete gidebilir miyim?
İyi git. Figen, bak bakalım Melek nerede kaldı?
Tamam öğretmenim.
Hadi siz de toparlanın artık. Çıkartın kitaplarınızı.
Öğretmenim, Melek tuvalette uyumuş.
Ne?
Melek? Melek. Melek.
Melekciğim, sen şimdi burada biraz yat dinlen, tamam mı yavrucuğum? Al. Bir şey yapalım. Şöyle bir geç de. Rahatsız olmasın diye şey yaptım. Sen bugün Melek'te bir gariplik sezdin mi?
Yo, ne olmuş? Neyi varmış?
Bilmiyorum neyi varmış da yani bir doktora göstersek iyi olacak. Neyse yani annesiyle falan da bir şey edelim de tabii. Ama ben yetersiz beslendiğini düşünüyorum. Boyu, kilosu epey eksik yaşıtlarına göre. Motor becerileri de ortalamanın altında.
Bugün arkadaşları okula hiç beslenme getirmediğini söyledi ama.
Ben meselenin sadece yemek olduğunu düşünmüyorum. Vücudunda morluklar var, yaralar var. Neyse sen şimdi buradasın değil mi? Sen buradaysan ben bir idareye gideyim. Annesinin numarasını falan alayım, bir arayalım da. Çağırayım kadın, bir konuşalım. Tamam.
Mavi, yuvarlak dünya. Öğretmenim?
Kalkma Melek, kalkma.
Sezgin öğretmen nerede?
Çıktı, çağırayım mı?
Hayır hayır.
Niye sordun o zaman?
Bana sorular sorup durdu. Anneni seviyor musun? Annen sana iyi bakıyor mu diye.
Hı. Sen ne dedin peki?
Seviyorum dedim. Hem anneler çocuklarına iyi bakar ki.
Hı hı. Tabii.
İnandınız değil mi? Hem bütün çocuklar annelerini sever. Hasta değilim ben. Sadece biraz uykum vardı. Uyudum. Söz bir daha okulda uyumam.
Tamam Melek, yorma kendini. Sezgin öğretmen anneni çağırmaya gitti. Gelir şimdi, eve gider bir güzel dinlenirsin.
Eve gitmesem, okulda kalsam.
Olur mu öyle şey? Dinlenmen lazım.
Ama şimdi en sevdiğim ders başlıyor.
Okuldan aradılar, kız bayılmış da onu alacağım, çıkıyorum ben.
Para bırak şuraya.
Ya, akşama saçımı yaptıracaktım.
Başlatma lan saçından başından. Fıstık gibisin zaten. Herifleri kudurtup benim elimi kana bulama. Akşam zaten Suat seni yemler. Tamam hadi.
İyi tamam, çıktım ben. Hah, burada mısın? Gidelim hadi.
Şule Hanım, sormayacak mısınız nesi var diye?
Telefonda söylediniz ya bayıldı diye.
Dedim de belki biraz konuşmak istersiniz diye düşünmüştüm. Siz bu çocuğu hastaneye götüreceksiniz değil mi? Çünkü bir bakılması lazım, testler falan yapılması lazım.
Ben onun annesiyim. Ne yapılacağını bilirim ben.
Anne! Hadi eve gidelim. Ben uyurum evde.
Yürü hadi.
Günaydın. Oturun. Melek yok mu?
Bilmiyorum öğretmenim, bugün gelmedi.
Açın ödevlerinizi.
Yani ben de işte artık bu aşamada sizin yani sosyal hizmetlerin devreye girmesi gerektiğini düşünüyorum. Evde bir sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Bence Melek suistimal ediliyor olabilir.
Canım şimdi nereden çıkardınız bunu Allah aşkına?
Dedim ya size müdür bey, vücudunda morluklar var dedim ya.
Tamam da yani mevzuyu nereden nereye getirdiniz? Çocuk bunlar. Düşerler, kalkarlar, morarırlar, hastalanırlar.
Ama bugün okula da gelmedi.
Tamam annesi sabahleyin aradı ya, grip olmuş çocuk. Ha çocuğun da zaten hiçbir şeyden şikayeti yok ya.
Tamam çocuk şikayet etmiyor evet ama mesela ben bir kitapta okumuştum. Bazı suistimale uğrayan çocuklar örtbas etmeye çalışıyormuş, kapatmaya çalışıyormuş.
Kitaptan okudunuz, öyle mi?
Evet.
Sizi anlıyorum Sezgin Hanım ama bir kitaptan okuduğunuz bir şeyden yola çıkarak bir çocuğu annesinden ayıramayız, değil mi? Bizim devreye girmemiz için daha somut şeylere ihtiyacımız var. Örneğin bir hastane raporu veya bir tanıklık durumu gibi. Eğer siz şüphelerinizi ispat edebilirseniz bizi arayın. O zaman devreye girebiliriz ancak.
Peki tamam, siz kanıt istiyorsanız o zaman biz de okul çıkışı sınıf öğretmeniyle birlikte Melek'in evine gideriz. Değil mi Zeynep Hanım? Gideriz Melek'e.
Biz mi?
Evet, şu anda sınıf öğretmeni sizsiniz.
İyi peki madem bu kadar istiyorsunuz, gidersiniz bir bakarsınız vaziyete. Hoş bana göre oradan da bir şey çıkmaz ya. Neyse Faruk Bey buyurun biz benim odama geçelim, birer çay içeriz.
O zaman sizden haber bekleyeceğim Sezgin Hanım.
Tamam.
Buyurun.
Melek! Melek yavrum benim Sezgin öğretmen, orada mısın?
Yoklar galiba.
Hiç ses seda yok vallahi ben. Kimse yok.
Kime bakmıştınız?
Ha teyzeciğim merhaba. Biz Melek'in öğretmenleriyiz de Şule Hanım'a bakmıştık.
Yoklardır. Cengiz hayırsızı evdedir, o da açmaz kapıyı.
Cengiz Bey kim? Şule Hanım'ın eşi mi?
İmam nikahlısı sözüm ona. Kocası ölmüş.
Anladım.
Hırları gürleri hiç bitmez. Gece gündüz kavga kıyamet. Bıktık artık, bıktık, illallah ettik yani.
Evet. Oldu, sağ olun. Şey yapmayın. Ne yapalım? Gidelim bari. Ha, dur geliyorlar ya. Şule Hanım.
Aa, çocuğun gözüne ne olmuş böyle ya?
Ne var, ne işiniz var evimde?
Melek okula gelmeyince merak ettik de.
Allah Allah. Her gelmeyenin ardına düşüyor musunuz böyle?
Hayır ama Melek'in durumu bizim için biraz özel.
Ben müdürü arayıp hasta olduğunu söyledim.
Ne oldu yavrum gözüne?
Ne oldu?
Ne oldu yavrum? Ha? Acıttın mı?
Anlat öğretmenine. Ne oldu gözüne?
Top çarptı öğretmenim.
Parkta değil mi?
Hanımefendi siz bunu daha ne kadar örtbas edeceksiniz? Yani grip demişsiniz, çocuğun gözü yaralı, her tarafında da morluklar var.
Sana ne be kadın, sana ne? Senin çocuğun var mı?
Yok. Yok ama
O zaman ne konuşuyorsun? Ha? Adı üstünde çocuk bu. Düşer kalkar.
bu kadar üst üste olması normal mi yani?
Ya ne diyorsun sen ya? Çekil şuradan Allah aşkına. Hadi. Hadi yürü.
Erkek arkadaşınızla yaşıyormuşsunuz. Melek'le araları nasıl?
Sana ne be kadın, sana ne? Koca benim, çocuk benim, sana ne? Git işine.
Anneciğim gel. Bak simitler soğuyacak. Çok acıktım. Cengiz abim sofrayı hazırlamıştır bile.
Yürü.
Görüyorsun değil mi tavrını? Nasıl üstten üstten konuşuyor. Hiç inanmadım söylediklerine. Zavallı çocuk hala annesini korumaya çalışıyor. Bilmiyor ki korunmaya muhtaç olan o. Haksız mıyım ama?
Değilsiniz de ne yapabiliriz ki?
Bilmiyorum yani bu sosyal hizmetlerde tutturmuş kanıt kanıt diye. Nasıl şimdi ben bunu kanıtlayayım? Keşke bir fotoğraf falan çekseydik. Neyse ne yapalım, müdür beyle bir konuşalım da artık bakacağız.
Yine mi aynı mesele Sezgin Hanım? Allah aşkına bu konuyla uğraşmayın artık. Bu insanlarla uğraştırmayın beni.
Biz uğraşmayalım da yanlarına mı kalsın müdür bey? Baba üvey diyorum size, çocuk şiddet görüyor. Anne deseniz zaten zerre kadar umrunda değil. Bunlar çocuk falan hak etmiyor gönül diyor. Vallahi git kaçır çocuğu.
Ne kaçırması, ne diyorsunuz siz?
Müstahak bunlara. O anne kesinlikle o güzelim çocuğu hak etmiyor.
Saçmalamayın Sezgin Hanım. Olur mu öyle şey? Düpedüz suç bu. Hem kaçıracaksınız da ne olacak? 2 gün sonra yakalanacaksınız. Çocuğu ailesine geri verecekler, sizi de hapse atacaklar. Duymayayım sizden bir daha böyle şeyler. Sosyal hizmetler ne diyorsa harfiyen uygulayın. Onun dışına çıkmayın lütfen. Anlaşıldı mı?
Ama müdür bey bu...
Konu kapanmıştır. İdareyi meşgul etmeyin.
Allah kahretsin. Niçin kimse bu çocuğa yardım etmiyor? İlla ölmesi mi lazım birilerinin inanması için? Ama görürler. Görürler. Ben bu işin peşini bırakmayacağım. Kanıt mı istiyorlar? Tam gideceğim evine, kapısında bekleyeceğim. Gerekirse alıp çocuğu buraya getireceğim. Bu kim? Ay. Alo? Makbule Hanım merhaba. Merhaba, ben yoldayım. 5 dakika sonra sizde olurum. Evet. Evet, tamam. Tamam, sağ olun, görüşürüz. Benim terziye gitmem lazım. Benim gelinlik provam var. Ben tamamen unuttum. Ondan sonra zaten yarın Mustafa'yla da nikah işlemlerini başlatacağız. Ondan sonra düğün hazırlıkları var. Ya kesinlikle vaktim yok yani. Gerçekten hiç vaktim yok. Ne yapayım yani, müdür bey de böyle dedikten sonra gidemeyeceğim yani. Evet, yapacak bir şey yok. Ben kaçtım o zaman. Tamam, yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Merhaba Ercan Bey. Olur. Müsaitim. 2 gün sonra olur. Tamam. Tamam, teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Zeynep Hanım.
Ercan Bey, ben de size geliyorum.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Telefonda da söylediğim gibi Dekan Bey sizinle bizzat tanışmak istedi. Ama ben yerinde mi bir bakayım? Siz isterseniz odamda bekleyin.
Tamam.
Sen de acıktın değil mi sakız?
Aa, merhaba.
Merhaba. Ercan Bey dekanın yanında.
Sorun değil, beklerim. Nasılsınız bu arada?
Teşekkür ederim.
Hakkınızda biraz araştırma yaptım.
Anlamadım. Sebep?
Sebep fotoğraflarınızı çok beğendim. Ama bir kadın için enteresan bir merak.
Hı. Neden? Cinsiyetçi misiniz?
Hayır. Sakın yanlış anlamayın beni. Takdir ettiğim için söylüyorum.
Aa, Zeynep Hanım, dekan bey bizi bekliyor.
Geliyorum.
Ali'cim seni biraz bekleteceğim.
Tamam tamam, sorun değil. Buyurun.
Nerede kaldın kız? Vallahi sokağa çıktın mı dönmek bilmiyorsun ha. Getir. Ver.
O ne?
Çöp ya.
Salonun ortasına çöp mü konur?
Nereye koysaydım kızım? Hı?
Melek.
Saklambaç oynuyorduk anneciğim.
Bak.
Cengiz kurban olayım yapma böyle şakalar. Zaten milletin gözü üstümüzde.
Ne korkuyorsun kızım? Yok bir şey, duruyor işte çocuk. Değil mi kız? Ha?
Ben gidiyorum.
Kaldır şunları.